Merhabalar takipçilerimiz. Güzel bir araçla daha karşınızdayız. Aracımız ISUZU DMAX. E, aracımıza neler yapacağız? Bununla ilgili videomuzun devamında göreceğiz. Arabamız e, şu anda çok hoş durmuyor. Çok güzelleştireceğiz. Buna neler yaparız? Rengini değiştirebiliriz ilk etapta. Kaplama yapabiliriz. Yükseltme, jant lastik ve diğer işlemlerle güzelleştireceğiz. Bizi takipte kalın. Bir D-Max nasıl değişir? Değişimini hep birlikte göreceğiz. Bizi takipte kalın. Evet arkadaşlar, bu jantı takacağım. Bir deneyelim bakalım. Bijon yerleri olacak mı? Evet, bu şekilde uygundur.
Ready to die? There's nowhere to hide. I'm coming to get you. Ready to die? There's nowhere to hide. I'm coming to get you. Ready to die?
Evet, aracımızın restorasyonu tamamlandı. Aracımız kullanıcımıza teslim aşamasına geldi. Birazdan teslimatı yapacağız. Biliyorsunuz ki bu araç yeşil bir renkte. Biz buna kullanıcımızın isteğine göre kaplama yaptırdık. Kendi seçti ve bütün detayları da mat yaptık. Çok yakıştı. Biz gerçekten çok beğendik. E, iki bin on üç model ISUZU D-Max ilk defa yaptık servisimizde. Yaptığımız işi biz beğendiğimiz için kullanıcımızın da çok memnun kalacağına inanıyoruz. Tabii siz de yorumlarınızda bundan bahsedebilirsiniz. Neler yaptığımızı anlatmamız gerekirse kaplamamızın dışında bütün krom yerlerimizi mat detaylarla boyadık. Bunun dışı ön tarafa koruma demirimiz yaptık. Plakamızı kare plaka kullandık A P F olarak. Farlarımız ve sis lambalarımız ve kısa lambalarımız hepsine led kullandık. Hiçbir beyaz lamba yanmamakta, led ışık yanmakta şu anda. Bunun dışında dodik takımımızı kullandık. Lastiklerimizde değişiklik yaptık. on altı jantlarla A T lastik kullandık. beş santim yükseltme yaptık biz bu araçta. iki yüz santimde lastikten aldık. Totalde yedi sekiz santim bir yükseltme olmuş oldu ve de ihtiyaca göre uygun bir şey oldu. Aynalarımızda boyama işlemleri yaptık. Mat olarak detaylarda ve ekstra olarak tavan çıtasını ekledik biz bu araçta. Kendi orijinal, e, basamaklarına sabit kaldık ve bunları aydınlatma yapmadık. Bu şekilde kullandık. Kapı kollarımızda da boyama işlemleri yapıldı bu araçta. Biliyorsunuz ki arkada, e, büyük roll barımız vardı. Kapaklı roll bar vardı. Onu çıkarak sürgülü kapağımızın montajını yaptık bunda. Aynı zamanda, e, kendi kasa havuzunu kullandık. Kendi kasa havuzunda bir değişiklik yapmadık. Eski kasa havuzunu kullandık bu araçta. Arka tarafta da kendi tamponunu çıkararak demir tampon kullandık. Ledli demir tampon ve gene arka tarafta plakalarımızı değiştirerek işlem yaptık. Arabayı birazdan teslim edeceğiz. E, yorumlarınız bizim için önemli. Videomuzun altına yorumlarınızı yapabilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Her türlü teknik desteği de sıfır iki yüz on iki altı yüz yetmiş bir on dokuz doksan dokuz nolu telefonumuzdan alabilirsiniz. Sizlerle beraber daha da güzel araçlarla birlikte. Bak hemen diyor İbrahim. Hemen takas edelim diyor.
Ver abi. Hemen iki bin yirmi model.
Teşekkür ederim.
Olmaz. Çok güzel.
Çok maşallah gerçekten.
Allah kaza bela vermesin. Maşallah. Süper oldu.
Güzel değil. Güzel sizin yaptığın boyu
Araya mı girdim?
Yok estağfurullah.
güzel.
Yok estağfurullah ama araban çok güzel oldu maşallah.
O güzel oldu sizin sebebi. Ellerine sağlık abi.
İmzamızı attık oraya bak. <laughs>
Evet maşallah.
Buradan tabanca vurdu. Yani uzaktan tutsun. Onun dışında hiçbir şey olmadı. Oldu bir şey oldu. Gel hemen yaptırırız. Merak bir şey değil yani. Bütün lambaların led. Hepsi led. Aşağı aşağı. Hatta plaka.
Tanımadım.
Arkaya gel. Geri vitese kaymış. Kameram daha güzel gösteriyor. Kamera daha şık. Bak lambalar. Gece harika.
İçini biraz temizlettik.
Evet.
Ya biraz aldım. Biraz iyi.
Ben önce çok seviyorum. Şimdi bayağı olmuş. <laughs>
Çok güzel oldu ya, ciddiyim yani.
Evet gerçekten.
Biz de bu kadar beklemiyorduk.
Yeşil kırmızı, yeşil yani ben düşündüm belki bunlar beraber çok güzel çıkmıyor ama güzel çıktı.
Oldu yani, çok belli olmuyor, evet.
<laughs> Sanki askerim böyle. <laughs> Hatta bunu
Bunlar boyandı, bunlar boyandı. Aynaları, ağaçlığı, jantları, panjuru, yedek, bu araları. Bu biraz oynar böyle. Çok şey değil o. Geri kalan her yeri boyandı yani. Sıkıntı olmadı.
ama güzel, ben beğendim çünkü bir şey bazen bark yaparken yer o çarpmış ama şimdi mesafe falan hepsi ezberledim yani önce ilk defa
Şey yap, ilk birkaç gün aynaları arkaya ayarla. Ayna arkaya görsün ki park ederken falan biraz dışarıda ya. Alış biraz yani. Onun dışında başka bir şey yok.
ama çok güzel. Hatta sizin logo çok güzel çıktı yani. Ben gerçekten genellikle yani yanlış anlamayın.
Arkada.
Genellikle bazen eğer şirketlere falan logo takarsa hiç sevmiyorum. Hatta şey Nergis Auto var. O çünkü sarı var, hiç güzel çıkmıyor. Ama o gerçekten <laughs>
Bir de yazılarını cebe koydum. Burada bak, hani burada bir sürü yazılar vardı ya. Bir şey takmadım. Sadece bir ve isim o kadar. Sonra bunu ne yapıyorsun? Çekiyorsun böyle, hop kapatınca. Açarken de ipi tut, şu kilit var ya, kilidi böyle aç, bırak. Şurada bir kademe durur, bir daha çekersin iyice gelir. İki kademe.
ve her zaman bu burada tutuyor yani bir şey ya da fark etmez. Bazen bir şey gördüm, yer bıraktınız hemen gidiyor güle güle.
O ilk seferde burada durur.
<laughs>
Yani ilk durur, ikinci de gider. O büyük malzemeyi ne zaman alacaksın?
Yok malzeme.
E nasıl var? Var ya arkadan çıkan.
Ben bir şey düşündüm böyle takma motor gibi. Sonra
E, yorumlarınız bizim için önemli. Videomuzun altına yorumlarınızı yapabilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Her türlü teknik desteği de sıfır iki yüz on iki altı yüz yetmiş bir on dokuz doksan dokuz nolu telefonumuzdan alabilirsiniz. Sizlerle beraber daha da güzel araçlarla birlikte.